Biraz önce kaçan geyikler tekrar buraya doğru gelmeye başladılar. Evet, hoş geldiniz. Te Awaroa National Park'tayız. Rastgele avlanıyoruz. Önümüze çıkanlara göre bakacağız. Şurada bir adet Red Deer sürüsü gördük. Erkek hiç fena durmuyor. Sürünün devamına bakıyorum. Evet, bu arada erkeğimiz altın bile değilmiş. O kadar değerli bir av değil. Tabii çevresinde daha güzel hayvanlar olabilir. O yüzden dikkatli yaklaşıyorum. Evet. 147-193. Bunun altın olma ihtimali var ama düşük bir ihtimal. Sürüde başka erkek de göremedim. Şu erkek altın olabilir. O yüzden bunu avlayacağım. Kaç metre uzaklıkta olduğunu anlamak için ayaklarının ucuna bakıyorum. 250 metrede. Bu arada şurada yeni hayvanlar varmış görmediğim. Ayaklarının dibine bakıyorum. Hayvanımız 247 metrede. Silahımı 300 metre ayarladım. Biraz aşağıya ateş edeceğim ki doğru bir atış olsun. Red Deer'ların ciğerleri biraz geride. Boyunları çok büyük. Yani biraz geriye ateş etmeniz gerekiyor. Şu şekilde. Muhtemelen güzel bir atış yaptık. Ördeklere biraz bakıyorum. 14-17 olanın, yani tam baktığım hayvanın altın olma ihtimali var. Hayvan 170 metredeymiş. Biraz küçük bir hayvan, o yüzden biraz yaklaşmaya çalışacağım. Silahım 150 metrede. Evet, hayvanımız düştü. Zaten küçük hayvanlarda bildiğiniz gibi ölümcül organ diye bir şey yok. Neresinden vurduğunuza dikkat etmeniz gerekmiyor. Gidelim geyiğimizi ve ördeğimizi alalım. Nehrin karşısında çok çok kalabalık bir Red Deer sürüsü gördüm ve çok güzel iki geyik var burada. Ortadaki erkek çok güzel duruyor. Bir daha puanlarına bakacağım. 101, 247, yani elmas olma ihtimali yok ama kesinlikle bir gold. Yani Red Deer'ların boynuzları biraz aldatıcı olabiliyor. Çok büyük boynuzları var ama o kadar değerli hayvanlar değiller. Hayvan yaklaşık 300 metrede. O yüzden silahımı 300 metreye alıyorum. Düzgün bir atış yapmaya çalışacağım. Şu an açısı çok güzel. Ve düştü. Güzel bir atış olmuş olacak ki. Şu diğer erkeği de alacağım. Eğer güzel bir açıda kalırsa. Fena değil ama kaçıyor. Kaçırmamak adına. İkinci vurduğumuz henüz düşmedi. O kadar da güzel vuruş yapmamış olma ihtimalimiz var. Ama zaten çok uzaktan vurmaya çalışmıştık. O yüzden bir hata görmüyorum. Evet, geyiğimizin yanına geldik. Boynuzları uzaktan gözüktüğü kadar da güzel değilmiş. Zaten silver bir hayvanmış. Zaten bunun gold olma ihtimali düşüktü. Güzel. İki ciğerinde vurmuşuz. 300 metreden gayet güzel bir atış bence. 250 metre. Bu arada vurduğumuz ikinci geyik de düşmüş. Fakat uzun süre geçtiği için düşmekten muhtemelen değerini kaybetmiştir. Zaten o kadar değerli bir hayvan değildi. Onu toplama. Ördeğimiz de hemen burada. Ördeğimize bakalım. Evet, gold bir ördek. 150 metreden güzel bir atış yapmışız. Sabah saatlerinde ve göl kenarında olduğumuz için bugünkü avımız bereketli geçiyor denilebilir. Biraz önceki ördeklerimiz bizim sesimizi duymuş. Fakat değerli bir ördek olmadığı için bırakıyorum onları. Allah, şu an geyik o kadar güzel bir açıda duruyor ki değerli olmamasına rağmen ağlayasım geldi. O kadar da değerli değil ama görünüşü güzel bir hayvan. Ama altın olma ihtimali de var. Büyük bir ihtimal ama ben yine de şansımı deneyeceğim.
Evet, hayvanımızı vurduk. Buradaki ördekler de kaçmış oldu. 300 metreden avladığımız o sürünün en güzel geyiğine geldik. Boynuzları hiç fena durmuyor. Bu altın olma ihtimali yüksek olan avdı. Evet, hayvanımız altın. Diamond olmaya çok da yakın değilmiş. Ve çok güzel bir atış yapmışız. Ciğerini, midesini, karaciğerini ve bağırsaklarını delmişiz. Tek bir ciğer vuruşu bile yeterken biz güzel bir vuruş yapmışız. Bu arada boynuzları fena değilmiş. Bunu da kaydedeceğim. Burada bir ördek sürüsü daha var. Biraz önce bizim olduğumuz nokta burası. Oradan buraya doğru gelmiştik. Bizden sonra buraya bir ördek sürüsü gelmiş. Fakat çok değerli bir hayvan göremedim. Çok uzakta bir red deer daha gördüm. Bu de elmas olma ihtimali olan bir red deer. Bunu avlamak istiyorum. O yüzden uygun bir konuma geçip çağrıcı kullanacağım. Hayvanımız önümüze kadar geldi ve çok güzel bir hayvan. Çok yüksek ihtimalle altın ama diamond olma ihtimali de var. Vuracağım. Çok güzel bu konumda şu anda. Silahımı 150 metreye aldım. Ve düştü. Güzel bir atış yapmışız. Bu sondan bir önce vurduğumuz hayvana geldim. Silver'mış. Yani vurmasak da olurmuş. Ama gold'a yakınmış. Fena değil. Burada bir red deer sürüsü daha var. Fakat ihtiyaç kaynaklarımı kaybetmek istemediğim için, yani bu bölgede daha sonra geldiğimde avlanmaya devam etmek istediğim için bunları bırakıyorum. Zaten o kadar değerli bir hayvan da yok. En güzelleri bu. Kesinlikle bir gold ama az önce bahsettiğim sebeplerden ötürü avlamayacağım. Evet, elmas olma ihtimali olan hayvanımızın yanına geldik. Boynuzları çok hoşuma gittiği için bunun fotoğrafını çekeceğim. Evet, maalesef elmas değilmiş. Elmasa yakın ama. Bu biraz üzdü. Bunun elmas olmasını bekliyordum. Bugüne oldukça bereketli geçiyor. Hem avladığımız avlardan memnunum hem de çok sık geliyorlar. Çok uzun bir süre geçmedi. Yaklaşık yarım saattir kayıttayım ve sanırım 6-7 hayvan avladık. Oradan bir red deer sesi daha duydum. Bugün red deer'lara bol bol doyduk sanırsam. Yine açım fena olmadığı için şu ağacın yanına geçip tercihi kullanıyorum. Evet, kendisini gördük. Attentive oldu. Bizi fark edecek. O yüzden bunu vuruyorum. Elmas değil ama avlayacağım. Hiç fena durmuyor. Evet, düştü. Evet, kan izini bulduk. Ve Blooded Medium. Muhtemelen güzel bir atış yapmışız ki kanaması güzel olmuş. Evet, hayvanımızın yanına geldik. Bir öncekinden daha güzel boynuzları var. Fakat bir öncekinden düşük puanlı bir hayvan. Bunu daha çok beğendim ama fotoğrafını çekmeyeceğim. Evet, kendisi de goldmuş. Elmas olma ihtimali zaten yoktu. Burada bir Red Deer sürüsü daha görüyorum. Bugün sanırım Red Deer'larda kampanya var. Her yer Red Deer. Bu kadar Red Deer'in arasında bir tane bile elmas bulamamış olmamız da bizim şanssızlığımız sanırım. Yani bugün bereketli ama çok da şanslı bir günümüzde değiliz. Burada da geyikler var. Abi her yer Red Deer, ne bu böyle? O kadar da güzel değilmiş. Fakat şu arkasındakinin boynuzları fena durmuyor.
Civarda başka geyikler var gibi görünmüyor. O yüzden bunları rahat bırakıyorum. Zaten o kadar değerli de değiller. Evet, kaçıyorlar. Nihayet sesimizi duydular. Kaçın. Oğlum bu nasıl bir kaçma ya? Bu kadar canınızı sevmeyin kardeşim. Oh, yaylana yaylana kaçıyorlar. Evet, bir Red Deer daha var burada. Nedense bu kadar çok Red Deer'dan artık kusacağım yani. Evet, önümüze kadar geldi. Gitmesine izin veriyorum. Bu kadar güzel bir hayvan değil. Sonunda farklı bir geyik türü gördük. Burada bir fallow deer sürüsü var. Aslında sürüden hallice küçük bir topluluk. En değerleri şu gibi gözüküyor. Bakıyorum puanına. Yani muhtemelen bir altın ama elmas olma ihtimali yok. Şurada bir sürü daha var. Bunlar da fallow deer. Evet, bir fallow deer sürüsü de burada var. Aralarındaki en güzel hayvan şu. Kesinlikle bir altın ama elmas olma ihtimali maalesef yok. Aralarında nadir bir hayvan yok. En güzeli şu olduğu için bunu vuracağım. Evet, güzel bir vuruş yapmışız ki düştü. O kadar uzak mesafedeyiz ki silah atışımızı duymadılar bile. Ama vurmaya değer bir hayvan da maalesef yok. Şu kıyıda bir fallow deer daha var. Bunun muhtemelen sürüsü vardır ama o kadar uzaktalar ki renderlanmıyor. Biraz o tarafa doğru yürüyeceğim. Fena bir hayvan değil. Belki sürüsüne daha güzel bir fallow deer vardır. Evet, bir fallow deer daha var. Yavaş yavaş ortaya çıkmaya başlıyorlar. Burada ördekler de var. Bu hayvanın elmas olma ihtimali var. Biraz daha o tarafa doğru yürüyeceğim. Farklı hayvanlar görme umuduyla. En güzeli şu gibi duruyor. O yüzden bunu vuracağım. Güzel bir vuruş yaptık. Çok küçük bir noktaya vurmaya çalıştık. Ve vurmuşuz. Hayvan olduğu yere düştü zaten. Evet, yeni yeni geyikleri görmeye başladık. Bizden çok uzak oldukları için yeni renderlanıyorlar. 118 puan. Burada çok güzel bir fallow deer daha var. Fakat yine elmas olmaya uzak bir hayvan. Bu arada biraz önce vurduğumuz ördeğin elmas olma ihtimali vardı. Çok düşük bir ihtimal. Hala en güzelleri 218 puan olan. Yürümeye devam ediyorum. Belki farklı hayvanlar da görürüz. Burada yeni bir sürü gelmiş buraya, konmuş ve 19 puan. Şunun da elmas olma ihtimali var. Evet, en güzeli şu. O yüzden bunu da vuracağım. Fazla uzakta değil zaten bize. Evet, vurduk. Silahımız küçük bir silah olduğu için bunları bile kaçırmadı. Sadece alarma geçtiler. Ortalıkta hala elmas olabilecek fallow deer yok. O yüzden ördeklere doğru yürümeye devam ediyorum. Burada birkaç tavşan yuvası gördüm. Hatta şurada sanırım bir tavşan. Onlara doğru çok korkutmadan gideceğim. Ördeğimizin de yanına gelmiş olduk böylece. Evet, gold bir hayvan. Elmas olma ihtimali yok. Gördüğünüz gibi hayvanı sadece sıyırmışım ama bu bile kabul oldu. Küçük bir hayvan olduğu için ölümcül organa bakılmıyor. Görüş bu kadar açık olan alanlara bayılıyorum. Hem uzak olduğumuz için hayvanlar bizi fark etmiyor. Hem de ortada bir engel olmadığı için bakın dürbünsüz bile geyikleri görebiliyoruz. Bu arada gözüm hala tavşan yuvalarında. Tavşanların genelde yuvadan çıktıkları saat belli oluyor. Buraya bir waypoint eklemek için başlarında bekleyeceğim. Çıktıkları saati öğrenmek istiyorum. Evet, ördeğimize geldik. Bu da gold bir hayvanmış.
Evet, bu hayvanımız da 218 puan. Fena bir hayvan değil. Fakat taksidermize etmeye değecek kadar güzel de değil. Yapacak daha iyi bir işim kalmadığı için şu an tavşan yuvasını bekliyorum. Bu arada oyuna yeni bir güncelleme geldi. İncelememi isterseniz yorumlarda belirtebilirsiniz. Bu arada tavşanlar genelde bir gibi yuvalarından çıkıyorlar. Saatimiz şu an 12.39. Yani aslında güzel bir saatte burayı keşfetmiş olduk. Bu da güzel bir şey bizim için. Oğlum. Merhaba, hoş geldiniz. Bu ördekler kondu <laughs> ve geri gittiler. Yaklaşık 20 dakikadır tavşanları bekliyorum. Fakat deliklerinden çıkmıyorlar. Biraz yuvalarının yanında ses yapmak için buraya geldim. Buralarda ses yapıp biraz daha uzaklaşacağım. Tekrar bakacağım. Evet, pek arkadaş canlısı tavşanlar değillermiş. O zaman şöyle güzel bir manzarayla videoya veda edelim. İzlediğiniz için teşekkürler. Görüşürüz.